Küçükken bir kardeşim olsun diye annem babamı darlardım. Sonra sen çıktın. İyi kalpli, sadık, akıllı. Çocukken bile muhteşem bir adamdın. Dedim yine iyisin Egemen Kıvılcım. Hayat sana istediğin kardeşi verdi. Seni kardeşim gibi sevdim İrfan. Kardeşim gibi de kıskandım.
Bunun için mi sattın beni? Hı?
Kendi yıldızının ışığı seni kör etmiş. Eda'ya aşık olduğumu bile fark edemedin.
Hadi be, ne edası ne aşkı. Sen beni niye sattın onu söyle.
Oğlum için. Deniz benim oğlum.
Sen kafayı yemişsin. Defol git buradan.
Gerçek bu İrfan. Ne kadar çabuk alışırsan o kadar rahat.
Hadi be. Her şey bitti, oğluma mı göz diktin?
Deniz benim oğlum.
Baba?
Babil yeni sezonuyla yakında Star'da.